Neden bu hale geldi kardeşlerim? İslam'ı camiye hapsettik. Müftülüğe hapsettik, okula hapsettik. İmam kardeşim diyor ki, gözümü kapattım. Dedim ki bu kadın annedir. Bu kadın birinin kızıdır. Bu kadın birinin kız kardeşidir. Gecenin yarısında kız kardeşleriniz pavyonda içki servisi yapsa vicdanınız kabul eder mi? Neden bu kadınlara burada zulmedersiniz dedim, ayrıldım. Aradan altı ay geçti. Hatay'da yürüyorum. Karşımdan bir çarşaflı kadın geliyor. Yüzünü kapatmış böyle bana yaklaşınca. Tam karşımda durdu, dedi ki, hocam beni hatırladınız mı? Altı ay önce bir pavyona gelmiştiniz. Kapıda, orada birkaç dakika konuşmuştunuz. İşte gecenin yarısında orada içki servisi yapan kadınlardan biriydim ben. Şimdi Rabbim bana iman, hidayet nasip eyledi. Kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselam Mekke sokaklarında İslam'ı anlatmaya başladığında tek bir Müslüman yoktu. Allah rızası için Anadolu'da dükkan dükkan, kahve kahve emri bil maruf seferberliği başlatacak. Cemaatimize, okulumuza değil, camiye, ezan-ı Muhammediye okunduğu zaman ümmet yapısına davet edeceğiz. İslam için koşacak. Vel asır, Kur'an-ı Hakim Efendimiz Aleyhisselam'ın ömrüne yemin ediyor. Gençler, Allah Resulü Aleyhisselam'ın gençliği, eğer bizler Ebu Bekirler, Musablar olursak göreceksiniz Musab bin Umeyr Medine'yi nasıl değiştirdiyse Anadolu'yu değiştirecek. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ruhaniyetini selamlayacak. İzmir'den, Anadolu'dan Osmanlı'nın çocukları Medine'yi seni selamlıyor ya Resulallah diyeceğiz.